Merhaba arkadaşlar. Bugün de bir pazar günü birkaç çalışma yaptık. Onu da sizlerle paylaşmak istedim. Bu AliExpress'ten daha önce almış olduğum karbon stickerlar vardı. Bu stickerları hani güneş gören rengi gidebilecek olan yerlere şöyle ve biliyorsunuz iç bölümler, vites etrafı birazcık çizilmeye müsait yerler. Burası tabi biraz daha önemliydi. Şöyle şurası var bu şekilde sticker. Şu kapının kenarı var şu şekilde. Hani koruma amaçlı iyi. Burası da benim ekstra eklediğim yer. Ben garaja, yani burası şöyle söyleyeyim, hani garajı eğer ki garajı dar olup kapıyı tam olarak açmadan inen arkadaşlar varsa burayı mutlaka kaplasınlar. Çünkü bu bölge mesela inerken üzerinizdeki kemer ve benzeri malzemeler çiziyor. Yani o yüzden ben burayı şeffaf kaplamıştım. Elimden aldığım karbonlarla buraya da uyguladım. Hani iç bölgede şu şekilde yaptık arkadaşlar. Hani AliExpress'ten aldığım stickerlar de bunlar tam birebire değildi. Birebir değildi. Mesela şuralar tam oturmadı. Birazcık daha tabii ben bunları kendimce uygulamaya çalıştım. Tabii koruma amaçlı. Görüntü de çok fena olmadı. Öbürküsünden güzel oldu en azından. Hani muhtemelen benim aracım Vizyon el frenli olduğu için aldığım muhtemelen normal otomatik frenle uyumluydu sanırım. Şuralarda falan biraz potluklar oldu ama o kadar da nazarlık olsun. Sağ tarafı da göstereyim size. Ve şuralar biliyorsunuz, buralar plastik. Şuralarda güneşte rengi solabiliyor. Beyazlaşabiliyor. Yani bunları bu şekilde almıştık. Bayağıdır uygulayamamıştım. Buralara da karbon kapak uyguladık. Bunu da tamamen koruma amaçlı uyguladım. Çünkü benim garajım birazcık dar olduğu için yine en azından çizilirse kapak çizilsin.
Hatta bu iç bölgedeki stickerlarla ilgili yani Corolla grubumuzdaki arkadaşlara da temin edecektik. Bunları şeffaf siyah piyano bilek ve aynı şekilde karbon olarak yaptırmayı çalıştık ama fakat bunlar hiçbir matbaa yapmaya yanaşmıyor. Yaptıramadık. Hani maliyetine arkadaşlara sağlayacaktık. O yüzden zaten ben bayağı bir geciktirdim bunu. Bayağı bir aydır, bir aydan fazladır bu stickerları bekliyor. Fakat hiçbir matbaaya yaptıramadık. Yaptıramayınca ben de en sonunda dedim hani aracıma takayım. Bu şekilde arkadaşlar. Yani yorumlarınızı varsa yorumlarınızı alabilirim. İyi akşamlar, iyi sürüşler.